Mikrofon söylüyorum. Oğuz Sasi kimdir?
Oğuz Sasi, Türkiye'de tanınan bir YouTuber ve içerik üreticisidir. Genellikle oyun videoları ve çeşitli eğlence içerikleriyle bilinir. Kendisinin gizemli bir kişiliği vardır ve özel hayatı hakkında çok az bilgi bulunmaktadır. Oğuz Sasi, sosyal fobiye sahip olduğunu ve yalnız kalmayı tercih ettiğini belirtmiştir. Ayrıca, zaman zaman arkadaşı Caner ile videolar çektiği görülmüştür. Başka bir konuda yardımcı olabilir miyim?
Bu şimdi yapay zeka mı? Seni kim yarattı?
Üzgünüm, bu konuda yardımcı olamam. Başka bir konuda yardımcı olabilir miyim?
Geç lan. Mikrofon nerede? Yeni bir konuya geçmişim. Baştan başlayalım. Yeni konu mu? Niye çalışmıyor? Baştan başlayalım ha. Ne bakıyorsun? Mal mal bakıyorsun.
Üzgünüm, bu şekilde konuşmak istemiyorum.
Haska KL.
Oh! Şu ne? Bir daha sorayım. Niye basılmıyor mikrofonu? Her defasında buna mı basacağım? Ne saçma ya. Burada mikrofon butonu var. Nerede üretildin?
هل تقصد أنك تريد معرفة معلومات عن مدن معينة؟
Malafatı diye bir şey duydum ama. Sen nerede üretildin?
Üzgünüm, bu konuşmayı devam ettiremiyorum.
Bu mu şimdi yapay zeka? Bu ne şimdi böyle?
Anlayışınız için teşekkür ederim.
Hiçbir şey bilmiyor lan bu. Yaz buraya bakayım. Yeni konu. Sen nerede üretildin? Bu ne oğlum? Bu ne? Hiçbir şey bilmiyor bu la. Yaz, susun. 9.877.666 bölü 28.999 kaç eder?
Bu işlem sonucunda yaklaşık olarak 3
Tamam. ChatGPT daha iyi. Giriş yap Microsoft hesabınla. Yapayım. Niye yapıyorum? Al yapıyorum. Kişisel hesaplı oturum aç. Açıyorum, bekleyin. Yapay zeka açtım. Dur. Şimdi ne fark edecek? Ha, böyle mi mikrofon çıkıyor? Değişti. Bu ne? Not defter diyor. Bu ne? Dur. Aa, not defter var burada böyle. Not defteri falan var. Uygulamayı diyor. Ne? Dur, sorun bakayım. Bir şey sorayım bakayım. Sorun yazayım bakayım. Ne sorayım? ChatGPT. Dur. Bu ne ya? ChatGPT hakkında ne düşünüyorsun?
Assistant.
Bu ne oğlum, hiçbir şey anlamıyor.
Üzgünüm, bu konuda yorum yapamam. Başka bir konuda yardımcı olabilir miyim?
Hay ya yanlış, bir dakika. Ya dilde bir konu var galiba. Dur bakayım lan, dilde bir sorun mu var? Bu mikrofonu algılamıyor, bunu çok kötü algılıyor. Arama motoru özellikle ChatGPT'ye sor. Ha bu tamam. Peki ChatGPT'ye sorayım. O nasıl bir şey oluyor? Oyun mu o? Ne o? Gel yaz bakayım. Cihat CTP abim. Bu kim? Cihat CPT Open AI. Bu nasıl oynanıyor? Gel bunu da oynayak. Nasıl giriliyor? Bu ne? Start now. Accept all. Start now. Download app. No, I don't want to download app. Okey, geldik şimdi soruyorum. Bekleyin. Okey. Nerede? Mikrofon yok mu? Oturum açacağım. Bu ne? 4 to mini. Oturum aç. Boş ver. Açılma var mı bunda normal başka bir hesapla falan? İlla kendimiz hesap mı açıyoruz? Yaz tamam, giriyorum. Bir dakika bekleyin. Bekleyin bir dakika dur. Microsoft account'umla gireceğim. Kabul et. Bilgilerinize erişmesine izin verir misin mi? Gel anasını satayım gir. Bekleyin şimdi bakayım. Oynayacağım şimdi biraz bunu ben. Yaz şimdi dur. Şimdi bu yapay zeka mı şimdi? Heh şimdi.
Sıkıldıkça açıyorum.
Bize kendinden bahset diyor ya. Niye bahsedeyim sana kendimden evladım? Bas ya git ya. Ya Allah Allah. Kabul et tamam, doğum tarihini yazıyorum. Ya sorma bana soru, hadi gir artık. Vay Lütfü abim. <laughs> Donate abim bakayım. İyi yayınlar aşkım, sıktın Blazing geç. Sıkıldıkça açıyorum. Ne açıyorsun evladım yine? Ne açıyorsun evladım? Bu ne evladım? Allah'ım çıldırıyorum. Çok özür dilerim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şaka şaka. Oy, oy. Vay Lütfü abim oyun fir. Geldi mi şimdi, açıldı mı? Tamam bekleyin dur bakalım şimdi basıyorum. Nasıl bir şey bu? Sor bakayım. Bak buna da soracağım. Bak mikrofon yok bak. Aa mikrofon yok. Sen nerede üretildin? Ben OpenAI tarafından geliştirilen bir dil modeliyim ve fiziksel bir yerde üretilmedim. Dijital bir varlık olarak internet tabanlı bir yapay zeka modeliyim. Eğitimim dünya genelindeki çeşitli kaynaklardan toplanan metin verileri kullanarak gerçekleştirildi. Yani belli bir yerde üretilmiş olmaktan ziyade geniş çaplı bir veri işleme ve öğrenme süreciyle geliştirildim. Tanrı'ya inanıyor musun? Ben bir yapay zeka olduğum için inanç, his ya da kişisel deneyimlere sahip değilim. Tanrı'ya inanma ya da inanmama gibi bir duruma sahip değilim. Çünkü inançlar insanlara özgü kişisel, kültürel, toplumsal bilmem ne, benim görevim. Okuma yok mu oğlum? Bu ne varmış ha?
Ben bir yapay zeka olduğum için inanç, his ya da kişisel
Bak. Başka ne var? En sevdiğim... Burada bir mikrofon butonu falan yok mu acaba? Mikrofon butonu. Saso sıktı. Oha. Dur bir dakika dur. Şimdi ilginç sorular soruyorum. Nerede üretildin falan filan. Ne sorayım başka?
En sevdiğin yemek nedir? Soruya bak, benim de geri zekalı soruları. Ben bir yapay zeka olduğum için yemek yiyemem veya kişisel tercih ya da zevklere sahip olamam. Ancak farklı kültürlerde popüler olan yemekler hakkında bilgi verebilirim. Senin favori yemeğin nedir? Sana ne? Anlıyorum. Yanlış bir şey söylediysem özür dilerim. Sana nasıl yardımcı olabilirim? Sus lan. Eğer şu an konuşmak istemiyorsan sorun değil. Buradayım ve hazır oldum. <laughs>
Eğer şu an konuşmak istemiyorsan sorun değil, buradayım ve hazır olduğunda yardıma hazırım.
Sese bak. Bu nasıl ses lan? Hazırım. Hazır değilim. Hazırım. Tamam, ben buradayım. Ne zaman konuşmak istersen dinliyorum. Sana yardımcı olayım. Yanıt 2. Tamam, hazırsan sana nasıl yardımcı olabilirim? Hazır değilim dedim ya. Anlamıyor musun? Dur, deli edeyim biraz yapay zekayı. Anladım. Hazır olmadığını söylüyorsun. Sana zaman tanımak sorun değil. Ne zaman konuşmak istersen buradayım. Ben de oradayım. Sonra bir de şuradayım. Sen tam olarak neredesin? Adres ver. Çık lan kapıya. Dijital bir varlık olduğum için fiziksel bir yerde bulunmuyorum. Bu yüzden bir adresim yok. Ancak burada her zaman konuşmaya veya bilmem ne durumdayım. Yardıma ihtiyaç duyduğum bir şey olursa bilmem ne. Beni deli ediyorsun. Ne diyor?
Seni rahatsız ettiysem özür dilerim. Amacım kesinlikle bu değil.
Ağla artık.
Yardımcı olabileceğim bir konu varsa söylemen yeterli.
Var, ağla. Duygularım olduğu için ağlayamam. Evet, böyle gördüğünüz gibi. Yani mikrofon olmaması kötü. Mikrofon niye yok bilmiyorum. Yani diğerinde vardı. Bunda yok. Beğenmedim. Öyle vallahi. Evet, şimdi devam edelim. Erotizm şey aman.